Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ı babalar yapsaydı diye video çekiyoruz arkadaşlar. Yani bir tane kanaldan alıyoruz. Baba merhaba diye bir tane kanaldan başlıyoruz. İsmini yazıyor. Arkadaşlar diyor ki sakın kendi ismini kullanma oğlum. Tamam basıyor. Ters takla. Ters takla. Ters takla 31 al. Komik sanıyorlar ya. Sakın kendi yaşını seçme oğlum. 31 yapacak ya. Keloğlan gibi efekti. Ne diyor arkadaşlar? İlk kural Brawl Stars oyununda ders notlarında kötüleşmeye sebep olursa 2 ay boyunca <clears throat> 2 ay boyunca oynama cezası. Oynamama cezası. Chat'in diyor bu. Lan oha. Oha chat ne diyor bu? Evet, hayatta kalmaya. Botlar oynuyor arkadaşlar şu an. Neden kız kardeşini seçtin oğlum? Erkek adam kız kardeşini seçer mi? Hala oynuyor ama. Elmaslar acaba ücretsiz olur mu?
Çok iyi,
Botlarla gelince benim sevimle şeklim.
Harika bir oyun. Mükemmel.
Hemen. La Frank'ını ara açtın. Ne? Play Station Play Station 5.
Adam benim babam. 8 keşe kaç getir.
El Primo'yu açtı.
Görevleri. Ne? Odanı topla. 3 ekmek al gel.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ne? Bir gün açlık alma, 2 gün açlık alma, bir hafta açlık alma, 15 gün açlık alma, 45 gün açlık alma, 2 ay açlık alma.
Got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Bu sırada babam bir dahaki bölümümüzde arkadaşlar beğeni gelirse iyi.
Six.
Bu bölümümüzde iyi beğeni gelirse bunun ikinci bölümünü çekebilirim. Yani anneler Brawl Stars yapsaydı, komşu, kardeşim, böyle ben Brawl Stars yapsaydım. Ne? Dakika daha Brawl Stars oynayabilirsin. 40 dakika daha Brawl Stars oynayabilirsin. İyiymiş ha. Arkadaşlar sizin için reklam çıktığı için durdurdum. Ve videomuzun sonuna geldik galiba. Buna göre arkadaşlar size bir kanal önereceğim. Videoyu durduruyorum ve konu göstereceğim. Arkadaşlar ismi BY Bilim Adamı. Burada arkadaşımın videoları bu. İsmimi birazcık ondan ilham almışımdır. Burada bir sürü videolar var. Lütfen onları beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Lütfen bunun videolarını da beğenin. Sizin için o da gönderiyor. 200 takipçim ne var? Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve videomuzun burada sonuna geldik. Hepinize güle güle ve bay bay.